Hayvan aslında sahipli bir mal olarak görüldüğü için sanık hakim karşısına çıktı. Yani bu arkadaşlarımız, vatandaşlar eğer o hayvanların karnesini çıkartmamış olsaydı, belediyeye kayıtlı olmamış olsaydı oradan da hiçbir şikayette bulunamayacaktık.
Hayvanlar doğrudan mağdur olarak görülmüyor ceza kanununda. Doğrudan hayvanların öldürülmesinin bir cezaya kavuşturmaya sebep olması için, bir yasa çıkarılması için uğraşıyoruz.
Evet. Ankara Sincan Adliyesi'ndeyiz. Az önce Ankara 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bir dava görüldü. Sincan'da Necip Fazıl Kısakürek Parkı'nda bu yılın başında 6 köpek zehirlendi, 14 de güvercin öldü. Ancak bunlar resmi rakamlar, polisin tuttuğu tutanaklara göre ölenlerin sayısı. HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu ve mahallede bulunan sahipli yurttaşlar, yani o köpeklerin sahibi olan yurttaşlar şikayetçi oldu. Sanık bir kasap idi. Sanık İsmail Koç bugün yargılandı. Şimdi kısaca davayı izledim. Onunla ilgili bilgi vereceğim. Ardından hem HAYTAP temsilcisi Pelin Sayılgan'la hem de hayvanların sahibi olan yurttaşlarla, kadınlarla görüşeceğim. Duruşmada İsmail Koç geldi, dedi ki ben kasabım, o gün izinliydim, parka geldim. Ben ve çocuklarım eve hırsız gibi giriyoruz köpeklerin korkusundan. O gün izinliydim, ben bira içtim, alkollüydüm ve yanımda getirmiş olduğum kemik parçaları, et parçaları, tavuk parçalarına üzerine fare zehri koydum. Parkın muhtelif yerlerine bıraktım. Hakim sordu, mahkeme başkanı sordu. Peki siz köpeklerin o zehirli etleri yediğini gördünüz mü? Evet dedi, bir tane yanımda gördü, biraz dolandı. Öldüğünü gördünüz mü dedi. Hayır dedi, oradan ayrıldım dedi. Daha sonra müşteki olan, yani davaya katılmak isteyen yurttaşlar, sahipli yurttaşlar söz aldı. Onlar neler anlattı? Önce onu kendi ağızdan dinleyelim. Şimdi Handan Hancıoğlu, sizin orada ne köpeğin adı neydi? Köpeğiniz ne oldu? Biraz anlatır mısınız?
Benim köpeğimin adı Işık. Ondan önce geceden ölenler var. Geceden beri koyuyor zehirleri. Yani sabah olmuyor olay aslında. Sabah komşumuz arıyor, onun da köpekleri var. Köpeklerim kayıp diye arıyordu. O bana ulaştı. Beraber aramaya başladık. Birçok köpek de yoktu ortalıkta. O meğer belediye almış götürmüş zehirleme diye. O arada işte belediyeye haber verildi. Polisler geldi. Tutanaklar tutulacak. Etrafta zehirli etler arandı, toplandı. Bir sürü kuş ölmüştü. Onlar toplandı.
O arada polisler bütün etleri şeyler topladı, belediye ekipleri. Biz yukarıda konuşurken polislerle park iki kademe, alt kademede zehirleri etleri atmaya devam etmiş. Yani topladığımız yerlere tekrar etleri atmış. Polisler gitti, biz gittik. Tekrar haber verdiler ki köpekler çırpınıyor. Yine geldik, birisi benim köpeğim. Ondan sonra diğerlerini zaten barınağa kaçırdık. Zehirleme olmasın diye kimini sitemizde sakladık. Falan böyle. Yani köpekler de o kadar uysal köpekler ki çocuklarla iç içeler. Bu zehirlemenin olduğu yerde ayrıca çocuklar oyun oynuyor. Köpeğin kustuğu zehirli kusmuğundan kuşlar yiyerek kuşlar zehirlendi. Aynı yerde. Yani çocuklar da zehirlenebilir.
Yani toplandıktan sonra da köpekler...
Tabii tabii. Yani zehirlenen köpeğin kustuğu yerden kuşlar bir şeyler yemişler. Onlar zehirlendi. Çocuklar o parkta oynuyor, yerlere abanıyorlar. Yerden bir şeyler alıp ağızlarına götürebilirler. Onlar da zehirlenebilirler. Yani herkes için bir tehlike.
Sizin köpeğinizin adı neydi?
Benim köpeğimin adı Işık. Sokak köpeğiydi. Aldım, tedavisini yaptırdım. Bakımını yapıyordum. Yemeği yediriyordum düzenli olarak. Böyle yani bir bağ kuruyorsunuz aranızda köpekle, çırpınarak ölüyor. O ölüşünü falan görüyorsunuz. Öyle acı bir şey ki. Ama maalesef yasalar çıkmadığı için, bir yaptırım olmadığı için böyle rahat rahat herkes istediğini yapmaya devam ediyor.
Evet. Peki. Şimdi Ebru Gökdemir'e sormak istiyorum. İzninizle şu aranıza gireyim. Ebru Hanım, sizin köpeğin adı neydi?
Lucky'ydi.
Lucky.
Evet,
Nasıl oldu? Biraz anlatır mısınız?
sokak köpeğiydi. Ben onu sahiplendim. Karnesini çıkardım. Bütün hani tedavisini sağladık. Yemeğini falan veriyorduk. Hani hiç zararsız köpeklerdi. Herkes de iç içe, çocuklarla iç içeler. Ondan yani.
Evet. Peki duruşmada sanık ifade verirken siz bir müdahalede bulundunuz.
Hı hı.
Biraz onu açar mısınız? Ne dediniz?
Sanık köpeklerden korktuğunu, evine hırsız gibi girdiğini söyledi. Ama hakime konuşurken de köpek hani yanında zehirlerken yanında durduğunu ve beklediğini söyledi. Nasıl bu korkma? Nasıl hani böyle söyleyebiliyor yani? Hem korktuğunu söylüyor hem de yanında köpeğin yemesini, ölmesini bekliyor ve köpeği de korkutmak amaçlı yaptığını söylüyor. Zehirleyerek korkutmak amaçlı yapıyor. Nasıl yani olabiliyor? Ya üzgünüm. Ne söyleyeceğim şu an <laughs> gerçekten ifade edemiyorum.
Evet.
Tamam, kimse köpekleri sevmek zorunda değil. Sevmesin, yemek de vermesin, hiçbir şey yapmasın ama saygı duysun. Biz onların yaşadığı yerde barınıyoruz, ayaklarımızı basıyoruz, onların olduğu yerdeyiz. Yani onlar nereye gidebilir yani? Sessiz kul, Allah'ın sessiz kulu.
Evet, Melisa Yalnız'la birlikteyiz.
Evet.
Melisa, sizin köpeğin adı neydi?
Karabaş.
Nasıl oldu?
Evet, Karabaş'ta evet.
Karabaş.
Ben de arkadaşlar gibi sokaktan sahiplendim. Tedavilerini yaptırdım, aşılarını yaptırdım, beslemesini yapıyorduk falan. Sonra bir gün çalışırken köpeklerin zehirlendiğini duydum. Tabii ki bir tanesini sahiplendim ama hepsi bizim çocuğumuz onların yani. Hepsine bakıyorduk.
Öldüğünü duydum. Yani apar topar geldik falan. Bir baktık ben gelene kadar zaten köpeğim de gitmişti. Birçok köpeğimiz de ölmüştü. Toplamışlardı. Kuşlarımız da keza öyle. İşte arkadaşın dediği gibi yine birkaç tanesini de barınağa hani göndermek zorunda kaldık. Hani onlar da zehirlenmesin diye yiyerek. Birkaç tanesi de kaldı, sabaha kadar başlarında bekledik. Sitemizin içinde tuttuk. Hani parka gidip de tekrar hani yiyip de zehirlenmesinler diye. Öyle yani.
Avukat Eren Değirmenci ile birlikteyiz. Gönüllü bir avukat davayı izledi. Bize davanın hukuki süreciyle ilgili bir iki ayrıntı söyleyecek. Bir keşif kararı alındı. O keşif kararının tarihini hemen söyleyeyim. 16 Ekim'de Necip Fazıl Kısakürek Parkı'nda bir keşif yapacak.
Hı hı.
Bir hakim, sanıklar ve müşteki şikayetçi olanlar da gelecek.
Hı hı.
Bu keşif neden alındı sizce? Bununla ilgili kısa bir teknik bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Şöyle, sanığa itham edilen suçlardan biri de çevreyi kasten kirletme suçu ve bu suçun o parkta nasıl bir etki yarattığını tespit etmek için bilirkişilerle birlikte, veteriner ve çevre mühendisiyle birlikte bir inceleme yapılacak hakim huzurunda. Bunun sonucunda da alacağı cezanın ne yönde olacağı belirlenecek. Burada ben aslında şunu söylemek istiyorum. Hayvanlar doğrudan mağdur olarak görülmüyor ceza kanununda. Bu bizim olayımızda 14 güvercinin ve 6 sahipsiz köpeğin öldürülmesi olayı var ama bunlara yönelik hiçbir itham yok aslında bu duruşmada. Burada diğer müştekiler kendilerini çok iyi ifade ettiler. Onlar köpeklerin sahipleri olduğu için bu davada müşteki olarak dinlendi. Ve şunu söylemek istiyorum. Sanığa itham edilen suç çevreyi kasten kirletme suçu. Bunun o sahipsiz hayvanların öldürülmesiyle bir alakası yok. Yani atıyorum bu sanık zehirli et vererek öldürmedi de başka bir yolla öldürseydi bu suçtan yargılanmayacaktı. Biz hayvan hakları savunucuları olarak zaten yıllardır bunun mücadelesini veriyoruz. Doğrudan hayvanların öldürülmesinin bir cezaya kavuşturmaya sebep olması için, bir yasa çıkarılması için uğraşıyoruz.
Pelin Sayılgan, HAYTAP Ankara temsilcisi, siz de davaya müdahil oldunuz. Mahkeme ve savcı da müdahil olmanız yönündeki talebi yerinde gördü.
Evet.
Yani davaya tarafsınız HAYTAP olarak. Sizler davayla ilgili neler söylemek istersiniz?
Avukat arkadaşımızın değerlendirdiği doğrultuda ben de bir şeyler eklemek istiyorum. Hayvanlar hukuken bir can olarak değil mal olarak değerlendiriliyor. Eşya hukukuna tabi tamamen. Bu davada aslında sanığın mahkeme karşısına, hakim karşısına çıkmasının sebebi bizim suç duyurusunu TCK 181 ve 151. madde üzerinden yapmış olmamız.
TCK 181. madde çevreyi kasten kirletme suçu. Yani bu sanık burada zehir kullanarak hayvanları öldürdüğü için orada insan sağlığına, çocukların hayatını tehlikeye attığı için, insan sağlığına dolaylı olarak bir zarar vereceği için aslında yargılandı. Yine TCK 151. madde sahipli mala zarar vermek, kasten zarar vermek. Yani burada da o kadar acı ki hayvan aslında sahipli bir mal olarak görüldüğü için sanık hakim karşısına çıktı. Yani bu arkadaşlarımız, vatandaşlar eğer o hayvanların karnesini çıkartmamış olsaydı, belediyeye kayıtlı olmamış olsaydı oradan da hiçbir şikayette bulunamayacaktık.
Ve nihayetinde 3 tane köpeğin sahibi var. Diğer 3 köpeğin sahibi olmadığı için muhtemelen onlarla ilgili bir yaptırım dava sonunda öngörülmeyecek.
Kesinlikle, yani ben bu arkadaşlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. O canlara, o dili olmayan, masum, kendini savunma hakkı olmayan hayvanlara sahip çıktılar. Geldiler, burada bir sinir harbi yaşadılar. O kasapla göz göze bakmak zorunda kaldılar. Deminden beri elleri titriyor. Bir şekilde hayvanlara sahip çıktılar. Yani vatandaşlarımızdan ricamız lütfen bu konuların takipçisi olsunlar. Onların kendini savunma şansı yok. Biz sahip çıkmak durumundayız.
Peki Pelin Hanım, şimdi Ekim ayındayız. Ekim ayı Dünya Hayvan Hakları Günü olarak anılıyor ve çeşitli etkinlikler de yapılıyor. Ve yıllardır da bir hayvanları koruma yasası, hayvan hakları yasası çıkarılması için çaba sarf ediyorsunuz. Peki bu sonbaharda bu yasa çıkacak mı? Durum nedir? Siz parlamenterlerle de yoğun ilişki içerisindesiniz. Bize onunla ilgili süreci anlatır mısınız?
Ya maalesef bu kaçıncı sonbahar diye başlamak istiyorum söze. Çünkü biz 16 yıldır bu kanunun çıkması için mücadele veriyoruz. Sürekli biz umutlanıyoruz. Devlet büyükleri tarafından, yetkililer tarafından belli açıklamalar yapılıyor. Cumhurbaşkanımız bile defalarca söyledi. Bu kanun ne zaman çıkacak, niye duruyorsunuz bu kanunu çıkartmak için, daha neyi bekliyorsunuz diye. Hep biz heyecanlandık, ümitlendik. Üstelik 24. dönemde mecliste Çevre Komisyonu'na tasarı olarak geldi bu. Yani Bakanlar Kurulu'ndan, hükümetten geldi bu bizim teklifimiz, taleplerimiz. Komisyondan çıktı, yani en önemli kısmı, o mutfak kısmı halledilmişti. Uzmanlar dinlendi. Bilim insanları dinlendi, sivil toplum kuruluşları dinlendi ve hepimizin büyük oranda mutabık kalacağı şekilde çıktı. Yani orada yapılması gereken aslında sadece genel kurula inip oylanmasıydı. Fakat araya seçimlerin girmesiyle bu kanun tasarısı kadük kaldı. Bunun üzerine kanunu yeniletmeyip, kanun tasarısını yeniletmeyip Bir araştırma komisyonu kurdu parlamento. Araştırma komisyonunun ise tavsiye karar vermek dışında bir yetkisi yok. Yani bunun kanunlaşması için bir adım olarak görmedik, bir geri adım olarak gördük. Ve maalesef yurttaşlar tarafından bu komisyona oyalama komisyonu ismi takıldı. Yani gerçekten biz artık somut bir adım atılmasını bu kanunun hayvan hakları kanunu şeklinde hayvanları koruma değil, onların hukuken korunan hakları olduğu doğrultusunda hak ifadesinin içinde geçeceği şekilde hayvan hakları kanunun bir an önce çıkmasını istiyoruz. Ve toplumda bu insanlarla, katillerle bir arada yaşamak istemiyoruz biz. Bu olay hem kamuoyu vicdanını ciddi şekilde yaralamıştır, hem de şimdi ben bu arkadaşlarımız için düşünüyorum. O kasapla aynı mahallede oturuyorlar. Yani bugün hayvanı zalimce, acımadan zehirleyen bir insan, insanlara, bu kadınlara neler yapar? Yani o insan kadına da şiddet uygular, çocuğa da şiddet uygular. Hayvana tecavüz edenler var ya. Hayvana tecavüz eden fırsatını bulduğunda çocuğa, engelliye, kadına bunu yapmayacak mı? Yani
Evet. Peki şimdi mecliste bu yasanın geçmesi konusunda bir beklentiniz var. Ne aşamada bir söz veren meclisteki parti grupları söz veriyor mu sizlere bu konuda?
sürekli söz veriyorlar.
Ama tutmuyorlar.
Yani henüz bir sonuç alamadık.
Peki sizin talepleriniz içerisinde özellikle hayvana şiddet uygulayan, öldürenlere asgari 2 yıl hapis cezası verilmesi talebi vardı. Bu geçen yılın hesabıydı. Bu yıl bu değişti.
Evet.
Ne değişti bize açar mısınız?
Ceza infaz kanunu düzenlemesinde aslında çok ciddi bir af getirildi ve bu alt sınırlar da değişti. Artık 2 yılın bize sağlayacağı bir şey de yok. Yani şu an bir kişi terörist olmadığı müddetçe, çok ciddi bir cinayet işlemediği sürece hapis yatmıyor aslında. Ve biz toplumda bu insanlarla bir arada yaşamak zorunda kalıyoruz. Yani hayvana şiddetin aslında bilimsel raporları var. Profesör Doktor Sevil Atasoy, Adli Tıp Enstitüsü'nün başında daha önce bununla ilgili bir bilimsel rapor yayınladı. Dünyadaki ünlü seri katiller hep ilk denemelerini hayvanlar üzerinde yapmışlar. Yani hayvana şiddet uygulayan insana da yapacak. Dolayısıyla kesinlikle cezai müeyyide getirecek şekilde bir hukuki düzenleme olmasını talep ediyoruz.
Peki çok teşekkürler. Ayın 16'sında yani 16 Ekim'de Sincan Necip Fazıl Kısakürek Parkı'nda saat 10.30'da bir keşif yapacak.
Ankara 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nin bir üye hakiminin gözetiminde bir keşif yapılacak. TÜBİTAK'tan bilirkişi gelecek. Ben de bunu da sormak istiyorum. TÜBİTAK bilirkişi raporu dava dosyasında var. Dolayısıyla zehirlemenin, kullanılan zehirin 30, 35, 40 günlük bir yarılama ömrü olduğunu söylüyor. Oysa olayın üzerinden 10 ay geçmiş olacak, 9-10 ay geçmiş olacak. Mahkeme orada ne bulacak? O konuda bir endişe veya kuşkunuz var mı?
Evet, tabii ki yani sonuçta gelen raporlarda aslında kullanılan zehirin, fare zehirinin içeriğindeki metomil maddesinin bitki ve hayvan bünyesi üzerinde kalıcı değişiklikler yaptığı yazıyor. Yani bu Dünya Sağlık Örgütü'nün raporlarında da var, TÜBİTAK'ın raporlarında da var. Yine belgelerin içerisinde Tarım Bakanlığı'nın raporları da vardı. Yani şimdi eğer 40-45 günlük bir yarılanma süresi varsa 10 ay sonra bunun keşfini yapmanın manasını anlayamadık. Buradan bir sonuç alınamayacağı aşikar. Yani dolayısıyla elimizdeki tek koz olan 181. madde, bu çevreyi zehirleme maddesini de bu noktada kullanamaz hale geleceğiz muhtemelen.
Yani o konuda bir endişe yaşıyorsunuz.
Endişe yaşıyoruz tabii ki.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.